Ben Kartal Yangın Söndürme Sistemlerinin sahiplerinden Mustafa Kartal. Şimdi bölgemizde hemen hemen on yedi yıldan beri faaliyet gösteriyoruz. Ereğli halkın hemen hemen hepsi bizi tanır, işletmelerin hepsi bizi tanır. İlk önce yangın söndürme cihazları sistemi olarak faaliyet göstermeye başladık. Son altı yedi yıldan beri de otomatik söndürme sistemleri üzerine faaliyet göstermekteyiz. Tabii günümüzün şartlarına göre teknolojiye kendimizi uydurmaya çalışıyoruz bir şekilde. Ee, günümüzde insanlarımız şu psikolojiyle devam ediyor. Yangın söndürme cihazım varsa ben yangını söndürürüm mantığıyla gidiyor. Halbuki bu böyle değil. Bunun e, aşamaları var. Bunun bir merdivenin basamağı gibi düşünürsek, birinci basamağı yangın söndürme cihazıdır. Şey, pardon özür dilerim. Birinci basamağı algılama sistemidir. İkinci basamağı yangın söndürme cihazlarıdır. Bir işletmemizde veya evimizde e, önce bir algılama sistemimizin olması e, şarttır bence. Bunu da neden söylüyoruz? Bir apartmandan örnek gösterelim. E, apartmanımızın risk analizini çıkartırken biz yangının nereden çıkabileceğini ve bunu hangi cihazlarla söndürebileceğimizi biz önce e, riskini belirleriz. Bir apartmanın e, muhtemelen elektrik panoları e, en alt katta depo dairelerinde olur. Bu da insanların görmeyeceği yerlerde. İnsanlar şunu zannediyor: yangın söndürme cihazı alarak ben bu binayı tamamen kontrol altına aldım zannediyor ki burada yanılıyorlar. E, bu en alt kattaki elektrik odaları dediğimiz yerde herhangi bir yangın çıktığı zaman oradaki dumanın ve ateşin üst katlara çıkana kadar hiçbir apartman sakini tarafından fark edilmesi çok zor bir şey. Bunun için birinci basamağı dediğimiz algılama sistemi, ikinci basamağı, basamağı dediğimiz söndürme sistemiyle buna müdahale etmeleri gerekiyor. Ama bazı yönetmeliklerde işte bu algılama sistemlerini zorunlu hale getirmiş devletimiz, bazı yerlerde zorunlu hale getirmemiş. Yeni düzenlemeler yapılıyor, yeni çalışmalar yapılıyor bu konular üzerlerinde. Ee, Ereğli'mizde açılan hemen hemen bütün işletmelerde belediyemiz bu konuda çok e, bilgili. İtfaiye müdürlüğümüz çok bilgili bu konularda. İşletmelerimizde otomatik söndürme sistemi olmayan, yangın söndürme cihazı olmayan, algılama sistemi olmayan yerlere ruhsat vermiyorlar zaten. E bunu niye yapıyorlar? Bunun bir standardı var. E, binaların yangından koruma yönetmeliği diye bir standartımız var. Biz de bu standarda bağlıyız. Bu standartta işletmelerin çeşitlerine ve e, ebatlarına göre farklı farklı e, sistemlerle yangın söndürme cihazları isteniyor. Biz de Ereğli'mizin ve e, Karabük, Bartın, Zonguldak olmak kaydıyla Karasu'ya da hizmet veriyoruz. O bölgelerdeki işletmelerimizin ve e, ev sakinlerimizin Bu konudaki isteklerine cevap vermeye çalışıyoruz.
Peki efendim, bu bahsettiğiniz sistem araçlarda kurulabiliyor mu?
Tabii ki şimdi Avrupa Birliği standartlarında, Avrupa ülkelerinin çoğunda öğrenci servislerinde, e, halk otobüslerinde ve yolcu otobüslerinde makine dairelerinde otomatik algılama ve söndürme sistemi mecbur hale getirildi. Bunların olmayan hiçbir aracı muayene istasyonlarından muayeneden geçirmiyorlar. Türkiye'de de hali hazırda böyle bir sistem var. Biz de uyguluyoruz bu sistemleri. Ama daha bu şeylere, öğrenci servislerine ve halk otobüslerine ikinci el olanlara daha sirayet etmedi. Ama sıfır çıkan çoğu araçlarda bu sistemler kurulu vaziyette geliyor. Ama yakın bir zamanda da bu sistem bütün araçlara uygulanmaya başlayacak. Şimdi şöyle söyleyeyim, biz T S'ye bağlı bir firmayız. Türk Standart Enstitüsü'ne bağlı bir firmayız. üç ayda bir de denetleniyoruz. altı aylık periyotlarda, yıllık periyotlarda denetleniyoruz. T S on bir bin sekiz yüz yirmi yedi denen bir belgemiz var. Bu belgede T S tarafından bize verilen belirli standartları karşıladığımıza dair bir belgedir. Bu belgesi olmayan hiçbir firmayla zaten yangın söndürme cihazı ne satabilir, ne de dolumlarını yapabilir ve bakımlarını da yapamaz. Şimdi günümüzde insanlarımız hani maddi sıkıntılardan kaynaklanan bazı problemlerden dolayı yangın söndürme cihazlarının bakımlarını erteliyorlar. Şimdi yangın söndürme cihazlarımız dört yıl garantilidir. Evet, ilk satışımızda dört yıl garantimizi veriyoruz. Ama T S'nin bize dayattığı şu standart var. Diyor ki her yıl yangın söndürme cihazlarının bakımları yapmak zorunlusunuz. Bakım dediğimiz şey de yangın söndürme cihazı işletmeden alınır, atölyemize getirilir. Bu atölyemizde tamamen tüp boşaltılır, tozun kalitesi kontrol edilir. Tetiğimiz, manometremiz ve dış gövdenin bütün bakımları yapılır. Tekrardan tüpümüz doldurulur, müşteriye hizmet olarak verilir. Çoğu müşterimiz şunu söylüyor, dört yıllık garanti veriyorsunuz, niye yıllık bakımları yapıyorsunuz? Biz de onlara şu şekilde bir açıklamasını yapmaya çalışıyoruz. Bugün gittiniz sıfır bir araç aldınız. Verirken size bu aracı beş yıl garantili olarak veriyorlar. Parça garantisi, her şeyin garantisi. Ama söylenen şu, beş binde bir, altı binde bir veya on binde bir aracınızı getirip servise bakım yaptıracaksınız. Araçlarımıza bakım yaptırırken kimse demiyor ki ben bunu dört yıl garanti verildi bana, niye servis bakımlarına ücret veriyorum? Veya başka bir örnek verelim. Evimizde hepimizin kombisi vardır. Doğalgazla ısınıyoruz. Doğalgaz kombileri satılırken deniyor ki işte on yıl garantili. Ama şu söyleniyor, her kışa girmeden mutlaka kışlık bakımlarını yapmamız lazım. Bu da belli bir ücrete tekabül yapılmaktadır. Yangın söndürme cihazları da bu şekildedir. Neticesinde kapalı bir kaptan bahsediyoruz. İçerisinde on yedi bar basınç uygulanan bir kapalı kaptan bahsediyoruz. Ee, ortamımız nemli bir ortam. Yangın söndürme cihazları tozları içerisinde on yedi barlık bir basıncın altında kalıyor. Tozun özelliğinin gitme olasılığı var. Bozulma olasılığı var. Manometrenin gerçeği göstermeme olasılığı var. Bunların önüne geçmek için her yıl bu yangın söndürme cihazlarının bakımlarının, bakın yine söylüyorum hani kontrol demiyorum, bakımlarının atölyemize gelip yapılması lazım. Biz müşterimize şunu söylüyoruz. Biz yıllık bakım yapmadığımız hiçbir yangın söndürme cihazına Garanti veremiyoruz. Müşteri diyor ki o zaman diyor ben dört yıllık yap. Tamam diyorum, o tarafa geçin o zaman. Çünkü ben bakımını yapmadığım bir cihaza nasıl garanti verebilirim? Bugün takriben bir yangın söndürme cihazı iki yüz otuz ile iki yüz elli arasında değişiyor fiyatları. İnsanlar bizden şunu istiyor. Evimi iki yüz elli milyonluk bir cihaz alayım. üç yüz milyarlık evimi bu yangın söndürme cihazıyla senin üzerinden garantiye almaya çalışayım. Yani biz o kadar zengin değiliz. Yani üç yüz milyonluk bir cihaz satıp da adamın üç yüz milyarlık evini garanti altına alma şansımız yok. Ha, nasıl garanti altına alırız? Yıllık bakımlarını düzgün, periyodik yaparlarsa biz bunları garanti altına alıyoruz zaten yangın söndürme cihazlarını. Bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Türk standartları zaten bunu söylüyor. Yıllık bakımlarınızı yaptırın diyor. Biz şirket olarak şunu söylüyoruz. Yıllık yangın söndürme cihazlarının ve sistemlerinin bakımlarını yapmayan müşterilerimize diyoruz ki bizim garanti kapsamımızda değilsiniz. E, dilediğiniz gibi davranabilirsiniz. Bazen buraya e, servis araçları geliyor. Araçlarını muayeneye götürecek. Adam bir yangın söndürme cihazı çıkartıyor on beş yıllık. Abi diyor bunu bana doldurur musun? E, ya on beş yıldan beri bu araçta bu tüpü tutuyorsan on beş yıl sonra bunu bana getirmeyeceksin. Bunun yenisini <laughs> alacaksın diye kendilerine söylüyoruz. Bazen kızıyorlar bize ama yapabileceğimiz bir şey yok. Standartların bize emrettiği şekilde, dayattığı şekilde biz de işlemimizi bu şekilde ilerletmeye çalışıyoruz.